Merhabalar efendim. Abdurrahim Merzifoni Hazretlerinin bir nasihati. Allahlık ve peygamberlik davasında bulunma. O devirde bir genç ata biner, köyünden çıkar. Bir kış günü. Yolda amansız bir tipiye yakalanır. Biraz sonra göz gözü görmez olur artık. Genç ne yöne gideceğini bilemez. Çaresizlik içinde kıvranırken bir el tutar atının yularını. Ne o evlat? Yolunu mu şaşırdın? Evet baba. İhtiyar eliyle işaret eder. Şöyle git, doğruca şehre varırsın. Ve kaybolur gözden. Genç o yöne gider ve şehre varır. İyi de kimdi bu ihtiyar? Nurani yüzlü, aksakallı bu sevimli çehre hayalenden silinmez uzun müddet. Aradan 10 sene geçer. Bir gün Merzifon'a girer bir camiye. Rahle başında bir hoca efendi sohbet ediyor. Aksakallı, nur yüzlü, sevimli bir ihtiyar. Bu sima hiç de yabancı gelmez gence ama bir türlü çıkaramaz. Nihayet sohbet biter, hoca gencin yanına gelir ve kulağına eli eğilir. Tanıyamadın değil mi evlat? Evet efendim, çıkaramadım. Hani 10 sene önce tipiden yolunu kaybetmiştin. Tamam, şimdi hatırladım. Bunu anlatma kimseye der ve ilave eder. Bunlar mühim değil evladım. Mühim olan, önemli olan İslamiyet'ten ayrılmamaktır. Genç sorar, efendim siz kimsiniz? İsmim Abdurrahim. Nasihat eder gence. Sakın Allah'lık ve peygamberlik davasında bulunma evladım. Tövbe hocam, Allah korusun, böyle bir şey nasıl yaparım? Elini dostça gencin omzuna atar. Bak evlat, eğer her istediğinin olmasını istersen bu Allah'lık davasıdır. Eğer her sözünün kabul edilmesini istiyorsan bu da peygamberlik davasıdır. Şimdi anladın mı? Anladım efendim der genç. Hoşça kalınız efendim. Sadece